Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda MHP kanadında açıklama geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi EYT konusunu daha önceleri destekliyordu. Hatta seçim beyannamelerine bile almışlardı. EYT meselesini biz çözeceğiz denmişti. Ama ne yazık ki ne zamanki Cumhur İttifakı oluştu, ne zamanki AK Parti ile beraber mecliste aynı tekliflere el kaldırır oldular, ekonomi öne sürülerek, ekonomi bahane edilerek, şu an sırası değil denilerek EYT meselesi rafa kaldırılmıştı diyebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de ara sıra MHP'ye atıfta bulunarak gel beraber bu EYT meselesini çözelim dediğini yine buradan hatırlatalım ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen EYT açıklamasını sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul Milletvekili Hayati Arkaz katıldığı bir televizyon programında EYT konusunu dillendirmiş arkadaşlar. Az önce belirttiğimiz gibi emeklilikte yaşa takılanlar konusunun MHP'nin seçim beyannamesinde yer aldığını belirtiyor. Ülkemizin çok büyük sorunları var diyor. Dört taraftan kuşatılmış durumdayız diyor. EYT'li vatandaşlarımıza samimice şunları söylemek istiyorum diyerek biraz sabırlı olun diyor.
Bizi sormuyorsunuz, geçmişte soruyordunuz.
EYT ile ilgili o bizim seçim beyannamemizde vardı.
Sor. Evet.
O konuda şu anda söyledim ya, ülkemizin çok büyük sorunları var. Dört taraftan kuşatılmış. Zamanı gelince o da olacak. Sadece o tür vatandaşlarımıza buradan çok samimice bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Biraz sabırlı olsunlar. Ülkemizin halini biliyorlar. Lütfen biraz sabırlı olsunlar. Türkiye iyi yoldadır. Doğrudur. Artık emperyalistlerin veya bizi dışarıdan yönetmek isteyenlerin sözleri geçmiyor. Türkiye oyuncu değildir, oyun kurucudur. Biz bölgenin büyük oyun kurucusu, süper gücüyüz.
Peki. Peki.
Herkes Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, hükümetine ve birbirimize güvenelim. Türkiye büyük bir ülke, köklü bir ordusu var, köklü bir devlet.
Lütfen sabırlı olsunlar diyor arkadaşlar. Peki EYT mağdurları sizce bugüne kadar sabırlı olmadılar mı? Yıllardır zaten bu haklarının iade edilmesini bekliyorlar. Kaç seçimdir üst üste vaatler alıyorlar. Ne yazık ki iktidara gelen ya da ittifak içinde bulunan Milliyetçi Hareket Partisi'nin de EYT sözleri bir nebze rafa kaldırılmış diyebiliriz. Sayın Arkaz zamanı gelince konuşulur diyor. Sizce artık zamanı gelmedi mi? Sizce EYT meselesi ne zaman konuşulmaya başlayacak? Hadi pandemi sürecinden önce EYT meselesi mecliste bir hayli gündeme gelmişti. Mitingler, toplantılar yapılmıştı. Ha bugün ha yarın çıkacak demiştik ama pandemi süreci araya girince ne yazık ki rafa kaldırılmıştı. Türkiye iyi yoldadır diyor, doğru yoldadır diyor. Artık emperyalistlerin veya bizi dışarıdan yönetmek isteyenlerin sözleri geçmiyor diyor.
Türkiye artık oyuncu değil, oyun kurucudur. Biz bölgemizin oyun kurucusuyuz, süper gücüyüz. Herkes Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve hükümetine güvensin. Biz köklü bir devletiz diyor Sayın Arkaz arkadaşlar. Bunların hepsi doğru. Bunlara katılmamak elde değil. Ama gelin görün ki artık EYT mağdurlarından sabır istemek bizce pek de olası değil. Daha önce yine yerel seçimler öncesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi adayı Sayın Binali Yıldırım sabredin demişti. EYT konusu görüşülüyor demişti. Ne yazık ki sonradan EYT meselesi AK Parti kanadından da rafa kaldırılmıştı. Bu arada Cumhur İttifakı olduğu AK Parti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın EYT hakkında maliyet hesabı konuşmasını tekrar hatırlatmak istiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi acaba bu 750 milyarlık maliyete katılıyor mu?
20 yıl çalışıp 38 yaşında emekli olacak bir kişi 40 yıl çalışmadan devletten maaş ve sağlık sigortası hizmeti alacak demektir. Ya böyle şey olur mu? Buna dünyanın hiçbir ülkesinin sosyal güvenlik sistemi dayanamaz. Zaten oralarda da böyle bir uygulama yok. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hesaplamalarına göre emeklilikte yaşa takılanlar denilen gruba giren, bakın bunlar çok önemli, 6,3 milyon kişi bulunuyor. Bu teklifin ülkemize yıllık ilave maliyeti nedir biliyor musunuz? 26 milyar lira. Erken emeklilikten yararlanacakların tamamı göz önüne alındığında bu rakam toplamda nereye ulaşıyor biliyor musunuz? 750 milyar lirayı buluyor. Ya biz ekonomide bir ekonomik kurtuluş savaşını verdiğimiz böyle bir dönemde böyle bir yükü milletimizin sırtına, ülkemizin sırtına bindirmeye hakkımız var mı diye bunu ben milletime soruyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi de ülkenin bu yoğun gündeminde EYT meselesini pek de konuşacak gibi görünmüyor arkadaşlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşın.